안녕하세요 시청자 여러분. Uzun zamandan beridir sizinle beraber böyle bilgi dolu uzun videolar çekmiyorduk. Şimdi sıra bu videoda. Zaten biliyorsunuz ki şu odada bir sürü shorts çektim, kısa video çektim ama aslında burayı size uzun uzun YouTube videolarını çekebileceğim, uzun uzun bilgiler aktarabileceğim bir yer olarak düşünüyordum. Fakat çok meşgul olduğumuz için biliyorsunuz hayat böyle. Sonunda o videoyu çekebiliyorum ve bu odada artık bilgi verme olayına başlayabiliyorum. Şimdi biliyorsunuz ki beni takip edenler, Instagram'dan ya da YouTube'dan takip edenler özellikle bilir ki ben son zamanlarda Jeju Adası'na gittim. Jeju Adası deyince aklımıza hep böyle papatyalar, çiçekler, böcekler, yeşillik alanlar, K-dramalar geliyor ama buranın çok kötü bir tarihi var. Bu konuyla ilgili biraz daha derin bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi sizi bu Jeju katliamı olayına götürmeden önce 1940'larda Jeju Adası ne durumdaydı bunu anlatmak istiyorum. Kore ve dolayısıyla Jeju aslında 1910'dan başlayarak Japon istilası dönemindeydi. Bu dönem 1945'te Amerika'nın Japonya'ya atom bombası atmasına kadar sürdü. Fakat sonrasında Amerika ve Sovyetler Birliği nasıl yapsak da biz bu adayı bölüşsek diye düşündüler en başta. Sanki böyle Kore'ye yardım ediyorlarmışçasına. Ya biz buraya 38. paralel yapalım. 38. paralelin aşağısı Güney Kore olsun ve yukarısı Kuzey Kore olsun. Bunlar kendilerine bir devlet kurana kadar biz onları böyle gözetelim, koruyalım adı altında aslında kendi yönetim şekillerini dayatmaya çalışıyorlar. Yani mesela Amerika ne yapıyor? Kapitalizmi aşılıyor. Sovyetler Birliği ne yapıyor? Komünizmi aşılıyor. Ne oluyor? 38. paralelin üstünde kalan kesim artık komünist oluyor ve altta kalan kesimse kapitalist oluyor. Şimdi bu kadar önemli miydi bu fark derseniz, evet arkadaşlar, şu an Güney Kore ve Kuzey Kore'yi neredeyse bir daha asla barışamayacak hale getirecek kadar önemli bir etkendi aslında bu olay. Şimdi o sıralarda Jeju'nun düşündüğü şey şu: Amerika niye bizim işimize karışıyor ya da Sovyetler Birliği niye bizim işimize karışıyor? Biz yukarısıyla birleşmek istiyoruz. Kuzey Kore ile bir devlet kurmak istiyoruz. Amerika'nın mandası altında kalmak istemiyoruz. Ama tabii ki Amerika bunu pek hoş karşılamıyor. Diyor ki yani sen kimsin ki, ben burada seni koruyorum. Yani bence sen teşekkür etmelisin ve aşağı oturmalısın diye bir tavrı var. Şimdi buradan size özellikle benim okuduğum bir site var. Hatta iki site diyebilirim. Bunları aşağı linkleyeceğim. İsterseniz oradan İngilizce bir şekilde benim size şu an anlatacaklarımı dinleyebilirsiniz. Tam bu aşamada Jeju Adası'nda çok farklı şeyler gelişiyor. Amerika'nın da etkisiyle birlikte güneyde bir devlet, hükümet kurulmaya çalışılıyor ki burada bizim birinci adayımız Isingman dediğimiz bir abimiz. Isingman abimiz, yani Isingman dediğimiz o ilk cumhurbaşkanı diyebiliriz, ilk başkan diyebiliriz daha doğrusu. Bu adam aday. Şimdi bu kişi Amerika'nın düşüncelerine sahip olan bir kişi, komünist insanlara dayanamayan bir kişi diye düşünmeniz yeterli.
Şimdi Jeju Adası'ndakiler de oylamayı yapmak istemiyorlar. Yani bir seçim yapılacak ve bir başkan seçilecek ama başkanın seçilmesi demek bir devletin kurulması demek ve bu da kuzeyde olan kişilerle tamamen ayrılmak demek. Jeju bunu istemiyor ve diyor ki biz oylamayacağız, biz dağa çıkıyoruz, işte uzaklara gidiyoruz. %50'nin altında bir oy pusulası olursa zaten oylar geçersiz sayılıyor. Biz bunu sağlayacağız diye düşünüyorlar arkadaşlar. İnsanların bunu istememesinin sebebi o sırada İngilizce olarak düşündüğümüzde USAGIK diye bir kurum var. Ve bu kurumumuz bizim Amerikan tarafından yönlendirilen görevlilerin Jeju Adası'nda veya Güney Kore'de etkin bir şekilde rol alması. İnsanların üzerine biraz baskı kuruyorlar. İnsanlar da diyor ki ha Japonya ha siz, ne fark eder, ikiniz de aynısınız. Sonra 1948 yılında arkadaşlar, asıl olay burada patlak veriyor işte. 1948 yılında 1 Mart Harekatı dediğimiz bağımsızlık harekatı, bu Japonya'ya karşı yapılmış bir harekattı aslında. Bunun yıl dönümünde Jeju'daki adalılar bir araya geliyorlar ve protestolar düzenliyorlar. Hani biz işte hep beraber bir ülke istiyoruz, yeni bir ülke istiyoruz, kuzeyle birleşmek istiyoruz tarzı şeyler yapıyorlar. Ama böyle her şey sakin, herkes iyi, güzel bir şekilde yaklaşık 30 bin kişi bir araya geliyorlar ve bu etkinliği gerçekleştiriyorlar. Sonra etkinlik bitiyor ve gidecekler, dağılacaklar derken bir tane küçük çocuk polisin atının ayakları altında eziliyor. İnsanlar da hani ya ne yapıyorsun baksana çocuk eziliyor falan diyor ama o polis duymazdan geliyor ve ilerliyor. Ve burada işte olaylar patlak veriyor. Çok kötü bir şey gerçekleşiyor. O da vatandaşlar yerden aldıkları taşı polise atıyorlar. Aslında görevlerinin ne olduğunu bilmediğimiz bazı nişancılar da halka ateş açıyorlar. Bunlar polisler. Halka ateş açıyorlar ve 6 kişi ölüyor. 6 kişi ise yaralanıyor arkadaşlar. Ve buradaki problem şu. Arkadan vuruluyorlar. Bu ne demek oluyor? İnsanlar polislere karşı ilerlerken polis onları vurmuyor. Ne oluyor? Böyle sırttan vurulmuş oluyorlar. Yani nefsi müdafaa diye bir durum söz konusu değil. Ama tabii ki polis bunu kabul etmiyor. Diyor ki biz nefsi müdafaa yaptık. Yani biz yanlış bir şey yapmadık. İşte buradan sonra aslında gerilla dediğimiz ve pek hoş olmayan, tabii ki yani pek hoş karşılayamayacağımız bir durum oluyor. Halk silahlanıyor. Sayıları 300 ila 500 arasındaki bir halk, bir kesim silahlanıyorlar ve polis karakollarına basıyorlar. Buradan sonra artık Jeju için hayat geri dönülemez bir noktaya geliyor. Çünkü Amerika'nın da hani bu ilk olay vardı ya, polislerin diyelim insanları, vatandaşları öldürdü. Amerika'nın da polisin burada suçu yok. Buradaki insanların %90'ı komünist. Bunlar problem demesiyle birlikte arkadaşlar Başkan Lee Syngman'ın da emriyle beraber artık Jeju Adası'ndaki insanların hayatına son verilme dönemi başlıyor.
Bunu böyle normal bir şekilde yapmıyorlar. Diyorlar ki şimdi bunlar, bu gerillalar dağda yaşıyor. Bu insanlar da onlara ekmek taşıyorlar ya da su taşıyorlar, pirinç veriyorlar ya da hayvanlarını veriyorlar. Bizim bunların hepsini öldürmemiz lazım. Yani o insanlarla bağlantılı olduğunu düşündükleri bütün kadın, erkek, çoluk, çocuk, yaşlı, hatta hayvanları bile öldürüyorlar. Hayvanları öldürüp evleri yakmalarının sebebi o gerillaların gelip bunlardan faydalanamaması. Gittiğimizde gördüğümüzde açıkçası şok olduk. Çünkü yani nasıl olur da bebeğe kadar insanlar öldürülebilir diye pek şaşırmadık desek yalan olur. Çünkü yani tabii ki hiç kimse hiç kimseyi öldürmemeli ama bu aynı ırk, kardeş, aynı yani aynı yer. Ha Jeju, ha Kore. Bunlar aynı soydan geliyorlar ve bu yüzden açıkçası çok şaşırdık. Tabii ki sevindiğimiz bir nokta vardı. O da şu an güncel hükümet 2003 yılından itibaren aslında bu katliamı kabul etti. Yani devlet eliyle biz yaptık, yanlış yaptık, özür diliyoruz dediler ve şu anda da yabancılar dahil olmak üzere bir sürü insana bu olayı anlatmaya çalışıyorlar. Yani biz böyle bir yanlış yaptık, insanların hayatına son verdik, çok pişmanız tarzında. Bu yüzden en azından buna sevindim. Çünkü üzerini kapatıp böyle gizlemeye çalışabilirlerdi ki uzun süre aslında bunu yaptılar ama sonuç itibariyle şu an güncel olarak 20 senedir bu olay kabul gören bir olay. Ama burada size anlatmak istediğim çok daha detaylar var. O da şu ki yani burada kastettiğimiz şey sadece böyle gelip birini öldürmek değil. İşkence, kadınlara cinsel istismar, hatta böyle yani çok kötü bir şey dinledim ama bunu nasıl anlatsam size bilemiyorum. Şöyle yani bir böyle Kuzey Kore'den getirilen ama Kuzey Kore fikrine sahip olmayan böyle bir güruh var ve bunları da devlet böyle askermişçesine nitelendirip oraya gönderiyor. Bunlar şimdi Kuzey Kore'den ve Kuzey Kore'nin fikirlerinden tiksindikleri için bu insanlara çok büyük işkenceler yapıyorlar. Bir tanesi var ki böyle anlatamıyorum. Mesela hamile kadınları karda böyle üstünü çıkarıp soğukta donmasını sağlamak mı dersiniz? Veyahut aile bireyleri arasında yapılmaması gereken şeyleri yaptırtmak mı dersiniz? Hatta bir şiir var bununla ilgili. O şair de sanırım çok kötü bir sebepten tutuklanmış, daha doğrusu suçlanmış. Ama şair güzel yazmış şiiri ve şiirinde torunun dedesine tokat atmasını istediğini söylüyor o komutanın diyeyim. Komutan demeyeyim de artık o görevli. Yani dedesine diyor ki hadi sen torununa tokat at.
Dedesi mecburen vuruyor çünkü ikisinin ölme ihtimali var. Sonra diyor ki hayır, sizin gibiler, sizin gibi komünistler daha da sert vurur. Hadi bakalım daha sert vur diyor. Dede torununu, torun dedeyi tokatlıyor gibi böyle bir çok kötü bir şiirdi. Ve orada açıkçası herkesin gözleri doldu ve <laughs> anlatılmaz hisler yaşadık. Çünkü böyle bir alan gördük ve o alanda bebeklerin, cansız bedenlerin atıldığı alandı. Ya onu bunu geçtim gerçekten, yani söylerken bile tüylerim diken diken oluyor. Bu cesetlerin diyelim, bu cansız bedenlere aileler ulaşamasın ve soruşturma açılamasın diye bunları nereye gömüyorlar biliyor musunuz? Bir kısmını Jeju Havaalanı'nın çevresine gömüyorlar ki insanlar bilmesin diye. Tabii seneler sonra oralar açılıyor ve böyle DNA'lar uyuşuyor ve insanlar akrabalarının, babalarının, dedelerinin cansız bedenlerinin oraya gömülü olduğunu anlıyorlar. Hatta böyle Jeju Dark Tour diye bir tur var. Yani bu tur böyle Jeju Dark adı üstünde karanlık tur, koyu tur. Yani böyle lay lay lom bir tur değil. Sadece bu olay üzerine bu yerleri tanıtan bir tur yeri diye düşünün ve gerçekten gönüllü bir şekilde çalışıyorlar. Muazzam bir iş yürütüyorlar. Buradaki bize bunu anlatan rehber de zaten dedesini burada kaybetmiş diyelim. Ve anlatırken şöyle diyor. Diyor ki yani öyle ki insanları gemiye alıyorlar ve insanları gönderiyorlar. Gemi boş geliyor. Hatta ataları bu şekilde alınıp götürülen insanların balık yiyemediğini söylüyor. Çünkü denizde benim atalarımın ruhu, belki cansız bedeni orada olabilir diye balık yiyemediklerini de ilave etti. Ve gerçekten çok daha kötü şeyler duyduk. Mesela böyle benim boyum çok uzun değil. Böyle benim boyumun bile değdiği diyeyim. Böyle şöyle eğilerek yaşamak zorunda kalacağınız mağaralarda onlar kaçmak için oralarda yaşamışlar. Çoluk çocuk oralarda içeride duman kalacak şekilde, askerlerin içeride duman kalmasını sağlayacağı şekilde vefat etmişler. Nefes alamadan diyelim, oksijen alamadan ve o kişilerin 1991 yılında gazeteciler tarafından keşfedilmesiyle aslında bastırılan halkın sesi diğer insanlara duyurulmuş. Çünkü sonuç itibariyle tamam, devlet sürekli değişiyor. Daha doğrusu hükümet sürekli değişiyor. Bir gün sağcı oluyor, bir gün solcu oluyor ama bu insanlar, yani solcu olanlar ne zaman hükümetin sağcı olacağını bilmedikleri için söyleyemiyorlar bile. Benim babam kayıp, benim annem kayıp, benim evladım kayıp diyemedikleri için seslerini duyuramıyorlar. Ve arkadaşlar toplamda 25 bin ila 40 bin arasında kişi devlet tarafından, kendi devleti tarafından Kendi toprağında, kendi askeriyle, kendi ya da Amerika'nın silahıyla öldürülüyor. Ne desem bilemiyorum. Bekleyin biraz notlarıma bakayım ki daha anlatmam gereken herhangi bir şey var mı? Yani durumu özetleyecek olursak sayısı 300 ila 500 arasında olduğu tahmin edilen gerillaları yakalamak için toplamda 25.000 üstü insan hayatını kaybetti. Ve işin daha acıklı tarafı ise bu insanların çoğunun cansız bedeninin nerede olduğu bile bilinmiyor. Ve ayrıca bu insanlar sonradan DNA tespiti yapılan insanlar için konuşuyorum. Bu insanlar atalarının kemiklerini istemişler. Onu bile vermemişler arkadaşlar. Hani bu iş uzamasın diye en başta diyeyim, 1990'ların sonunda diyeyim. Vermemişler. Böyle işte yakalım, hani küllerini şuraya dağıtalım falan tarzı konuşmuşlar. Kısacası 2003 yılına kadar gerçekten bu insanların ne çektiğini hiç kimse neredeyse bilememiş oradaki halk haricinde. Şu an ise bence hepimizin bunu bilmesi lazım eğer Kore'yi seviyorsak ve Jeju Adası ile ilgili bir bilgi sahibiysek. Aslında sadece Kore'yi sevmekle alakalı değil. Demek ki bir ülke, yani dış ülkelerin de etkisiyle kendi vatandaşına kötü şeyler yapabilirmiş. Bir bebeğin ne suçu olabilir? Bir hayvanın hatta ne suçu olabilir? O hayvan ne yapmış olabilir? Yani bunları düşünmek lazım gibi geliyor bana. Tabii bu Kore'de benim ilk defa duyduğum bir şeydi. Kore ile ilgili ilk defa rast geldiğim bir şey. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım anlatımımı beğenmişsinizdir. Ama burada yani Jeju Adası'nda özellikle rehber kadının söylediği şeyi size iletmek istiyorum. Kadın tam anlamıyla şunu dedi. Dedi ki bakın sizden sadece iki şeyi hatırlamanızı istiyorum. Bir, Kore devleti ilk başta kurulan hükümet gerçekten Jeju Adası'na çok büyük yanlış yaptı ve iki, Amerikalılar Jeju Adası'ndakilere çok büyük yanlışlar yaptı. Ve ben genelde Kore'de Amerika ile ilgili, yani Kore'yi ikiye bölen zaten Amerika değil mi? Kore Savaşı'nda Güney Kore'ye yardım etmiş olması 38. paraleli onların ortaya koyduğu gerçeğini değiştirmiyor. Zaten en başta bu ülkeyi ikiye bölen onlar değil miydi diye sorduğumda genelde insanlar aa aslında mantıklı falan oluyorlar. Yani bunu düşünemiyorlar. Kore, Amerika bizi kurtardı diye düşünüyorlar. Ama aslında zaten sorunu ilk önce Amerika'nın çıkardığını düşünemiyorlar. Ama Jeju Adası'ndakiler öyle değil. Yani Jeju Adası'ndakiler bu sorunun kesinlikle dış güçler tarafından kurulduğunu, dış güçler tarafından isteyerek ya da istemeyerek planlandığını anlıyorlar. Ve o yüzden de kadının bu dediği bence kıymetliydi. Bir Koreli'nin ağzından direkt hani Amerika bu konuda bize yanlış yaptı diye duymak beni rahatlattı. Dedim ki yani sonunda bunun bilincinde olan biri var. Tabii ki bizim ülkemizde de çok fazla değişik şeyler oluyor. Belki benim kendi ülkemle ilgili bilmediğim çok gerçek var. Ama benim Kore ile ilgili söyleyeceğim şey, Gerçekten üzülüyorum. Acaba Japon istilası bitseydi ve bu topraklardan Amerika ile Rusya çekilseydi, Amerika ile Sovyetler Birliği çekilseydi veyahut sadece yiyecek yardımı yapsalardı, eğitim yardımı yapsalardı, şu an Kore ne durumda olurdu? Kuzey Kore, Güney Kore diye bir ayrım olur muydu? Ve gerçekten her zaman ben de dahil buradaki vatandaşlar her an savaş çıkabilir diye bir düşünceyle yaşar mıydı? Gerçekten merak ediyorum. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşürüz. Bu tarz içerikleri seviyor musunuz? Bunu da çok merak ediyorum. Sonunda bu videoyu çektim. Çok mutluyum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Konu çok ciddi olduğu için azıcık üzgünüm. O yüzden bilgisayarımı kapatacağım ve spor yapmaya gideceğim. Ondan sonra inşallah sizinle beraber daha güzel, daha ferah, daha berrak, daha böyle hoş konulardan bahsedebiliriz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.